Dev gibi kafesi.
Tatlı elma.
Ne bakıyorsun?
Anladın?
Tipe bak. Çiko, cici kuş.
Ha, film güzel.
Çiko, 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 Çiko. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cici kuş. Babacık, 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 babacık. Çiko, cici kuş.
Yahudi
Aşkım. Çiko babacığım. Seni ham yapayım. Kahvaltı. Nisancık. Eh, Neredesin?
Samet nerede? Yok Samet. Sen bunu kesin bari çöpe at.
Tipe bak. Nasıl da bakıyor tip tip. Kamera çok bozuk ya. Kabarık Çiko. Kabarık yine. Hadi dur kafanı alacağım. Getir kafayı. Heh, ovduruyor sonunda. Küçük kafasını ovdurdu.
Hatun,
Çiko.
ayıları birbirine sarıldırmış.
Ne oldu? Ne oldu? Ne var? Tombişim benim. Niye götünü döndün? Seni görmek istiyor ama. Tap. Eh. Bak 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 nereye gidiyor. Bak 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 hallere bak hallere. Halle. <laughs> Binci arkadaşlar. Çiko beyefendi tam. Kafesi de gözüktü de bizim gene gelmeye çalışıyor. Şu kapısını açık bıraktık. Çiko beni özledi ya. Gelmeye çalışıyor. Gelemezsin ki Çiko. Burası karanlık. Ben karanlıkta video çekiyorum. Türkler adamdır. Korkmaz. Allah'tan korktuğu için.
Come on, let's go, gang.
Evet. Görevim vardı. Yine oyundasın. Annesinin hesabından oyunda. Amacım kırk beş yapmak. Sebebini bilmiyorum. Senden oynayacağız. Hem. Burası Guyver. Ben çift S F L dur, Enes'i almayı unuttum. Enes, Enes kalk gel Enes. Enes adam. No, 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 no. Ben böyle video çeksem daha zevkli. Kafam ağrıdı. Enes kank sekiz tane savaş kazanmak. Neyse ben yapayım. Kapı dön. İnşallah bu mega kutudan bir şey çıkar. Amin. Zor. İniviç ayağım. Kram. Eli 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 bucu eli bucu. İnşallah bitiririm megaya kadar. Bütün görevler sekiz savaş kazan. Si.
Kank sen oynamıyorsun ya. Üzgünüm ya. Niye oynamıyorum ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse devam edelim. Da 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 da. Uyar. Sırtım kaşınma. Bir box open. Nothing. Ya nothing zaten belli belli. Sen olmuyor. Temizlik var, ben de girmiyorum ya. Da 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 da. Brawl Stars'a kızdım. Roblox'a geçtim. Zombie game. Ne güzel söylemedi. Normal, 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 normal. Hard'ı açamadım çünkü. <laughs> Uğra, yanıma uğra, bir yazı tura. Time, play. Oh, başladık. Zombies coming arkadaşlar, zombi coming. Ne zombi? Tıkı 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 tıkı. Ev zombi benden hızlı. Happy Halloween update arkadaşlar. Cadılar Bayramımız kutlu olsun. Bizim bayramımız değil ama ya kutluyoruz ya. Ya adamlar bizim bayramımızı kutluyor. Hangi buton şeydi? Hangi butondu abi? Zıplama. Heh. Zıplama butonu minnacık koymuş adam. Biraz zombi taramak hakkımızdır. Aha al. Altıncı tur geliyor. Altıncı tur. Aç ses, aç ses. Yuh şey şey bile atabiliyorum. Bombe. Last var. M dört var. Bıçağımız bile var. Attım. Patlayacak. Öylesine attım. Sandık bir şeyler. Ah. Tamir. Para veriyor. Zır abi zır zır zır. Ver. Yeterli nok. Ha bin beş yüz mü yapacağım? İyi yaparız. Bu ne? Model bir şeyler. Yap. Geliyor mu zombiler? Başladı. Zombiler geliyor arkadaşlar. Kaybedeceğiz diye düşünüyorum. Ben uzun zamandır oynamıyorum ama çok profesyoneldim. Abi Lasat'a böyle şey takmak da ayrı bir garip ama ben taktım. Taramalıya böyle şey takılır mı sizce uç? Ben burayı takacağım, tamir ediyorum. Arkadaşlar ben tamir ediyorum ya. İlk, ümüş mermi aldım. İlk katı mermi hasar. Neydi o zombi? İlk katı hasar. <laughs> Gelmiyorlar. Tak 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 abi. Abi korktum ya. Sivilmiş bu.
Ee, neredeymiş şimdi? Zombiler. Şöyle çık abi. Şuraya çık. Çıkılmıyor. Ne alaka ya? Adam yerde yürüyerek geliyor. Nasıl bir şeysin sen? Tara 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 tara. Tarayamıyorum ki, bana zombi kalmadı. Aga be. Tipsiz tipsiz. Tipsizsiniz ama zombisiniz. Tara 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 tara. İndir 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 indir. Hiçbir zombi kalmayacak. Kanka kanka kanka. Alın kafanıza bombe. Al sana bombe. Patladılar. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Canımız dolu. Buraları kapatabiliyoruz mu? Buradan zombi geliyor çünkü. Ha. Na, dur abicim.